Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman. Bugün karşınıza League of Legends'la geldim arkadaşlar. Yeni karakterimiz Varus'la geldim arkadaşlar. Seri videomuz olacak. Biliyorsunuz seri videolarımızda önemli olan güzel bir maç çıkması, güzel killlerin olması, heyecanlı, kaliteli bir maç olması önemli olan.
Sadece kaybeder kaderden kaçar.
Umarım sizlere kaliteli, güzel bir maç çıkartırım. İlk karakterim ve 2 vs 1 mi atacağım ben aşağıda? Botta yalnız mıyım ben şimdi? İlk defa oynuyorum ve botta yalnızım. Bilmiyorum ne yapacağım. Siz burada ne yapıyorsunuz? Kaç tane jungle var bizde ya? Bir tane var. Twitch ne yapıyorsun kanka yukarıda? Mesela bana anlatın biriniz neler oldu. O bana dönüştü. Yukarıda bak bak neler yapıyor. Vay köfte vay.
Her yanın işte.
500.000 KATRARİNA bizim önümüzde. Güzel. Demek ki şoka girebiliriz. 570.000 KATRARİNA var karşıda şu an. Ve ben Varus'la ilk defa oynuyorum. Ve yalnızım derken Twitch yardımımıza geldi.
Kurtuluş yok.
Buyursunlar buyursunlar, bilmiyorum ne yapacağım. Buyursunlar buyursunlar. KATRARİNA ne yapıyorsun? Kanka daha uzakçı bir karakter yok muydu böyle base'den ateş eden falan?
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Varsa ateş edebilirsin base'den ha bize. Hiç sorun değil yani. Varsa bir şeyler yap bize. Aynen aynen, base'den ateş et bize sen. Bu ne?
Bağışlamak yok. İşim henüz bitmedi.
Hadi be, boşuna ignite attım. Güzelsin be aslanım. Güzelsin be aslanım.
Ruhlarını uyumayan bir şey uyandırdın. Oklarım daima hedefini bulur.
Güzelsin be. Twitch güzel oynuyor.
Yokluğa merhaba de.
KATRARİNA nasıl 500K KATRARİNA oynuyor bilmiyorum ama geliyorum.
Amacım belli.
Güzelsiniz be ama kötü oldu onun ölmesi. Bir plate alır mıyız buradan? Alamayız. Geldi ruh hastası.
Zamanımı kısıtlı. Sayesinde hafızaları kazanacaksın. Korkularından sanat filizlenecek. Kan dökmenin bir zevk. Pişmanlık nedir bilecekler. Kaybedecek bir şey olmayandan kork. Alkışlarla yaşa. Sense alkışlarla öleceksin.
Hadi be, ignite attım, belki alırız onu. Güzel. Ignite attım, alırız.
Sonlarını getireceğim. Amacım belli. Kim olacaklarsa bana hedef göster.
Kanka bana niye yardım etmiyorsun? Twitch sen ya hiç.
Bu arada arkadaşlar ultisi falan sevdim ben Varus'a. Yani ultisi tutup geri kalan diğer skill'leri de güzel hasar veriyor yani.
Korkularım daima hedefimizdir.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Güzel.
Takımından biri katledildi.
Kaybedecek bir şey olmayan.
Bizim takım yine veriyor. 3 maç denedim arkadaşlar. 3 maçta da takım sağ olsun. Verdiler ya, verdiler ya. Gözünüzü seveyim ben sizin. Sizin oynayacağınız oyunun ya.
Rakip seriye bağladı.
İşim henüz bitmedi.
Kule barikatları düştü. Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Amacım belli.
Rakip aman vermiyor.
Korkularımdan
Sonunda bir şeyler yaptım be. Onu da ben hazırladım da aldığını yani.
Bir rakip katledildi.
Yokluğa merhamet.
Bir şey değil, sağ ol, teşekkür falan etmene hiç gerek yok kanka. Ayıp ediyorsun. Gel gel kuleye alalım, gel gel. Zeka özürlü gel. Sen de bu oyunu biliyorsan Twitch beni bilmem ne yapsınlar kanka.
Destan yazdı. Rakip ikiledi. Rakip aman vermiyor.
Geri dönüş yok.
Ne oldu lan? Bağır 2'de 2 diye şimdi oyun.
Buraya kadar. 2'de 2.
Sağ ol.
Takımından biri katledildi.
Yapayalnızım.
Kule altı yapacaklar, kayıt atacaklar. Bak sen.
Maalesef verdik.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Vermesinler dedim ama verdiler. Sıkıntı yok. Güzel killlerimiz oldu. Ondan dolayı Varus denememiz YouTube'da. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.